Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Ersin. Bugün sizlere bedava ve reklamsız nasıl alan adı Hostinger alınır onu göstereceğim. İlk önce Google'ye giriyoruz. Hostinger yazıyoruz. En üstteki linke tıklıyoruz. Bunu da kapatalım bari. Evet. Siz hesap oluşturun arkadaşlar. Ben Facebook'tan gireceğim. İsterseniz siz de Facebook'tan girebilirsiniz. Buradan yeni hesaba tıklıyoruz. Hosting yeni hesap. Buradan ücretsiz sipariş ver. Alt alan adları ya da alan adları, örnek domain nokta com. Ben alt alan adı oluşturacağım. Ersin ve videoları yazacağım çünkü Türkçe kabul, Türkçe karakterler kabul etmiyor. Şifremizi iki kere yazıyoruz. Ve devam ediyoruz. Buradan çıkan kodu girin arkadaşlar. Şartlar ve koşulları kabul ediyorum. Sipariş ver. Yürütülüyor. Evet arkadaşlar, Ersin ve videoları nokta sekiz yüz doksan m nokta com hesabı başarıyla oluşturulmuştur. Sayfayı yenileyelim, yenileyelim arkadaşlar. Ve burada gördüğünüz gibi ücretsiz yönete tıklıyoruz. Buradan F T P girişine tıklarsanız F T P bilgilerinizi girip giriş yapabilirsiniz. Bakalım sitemize şimdi. Ersin ve videoları nokta sekiz yüz doksan m nokta com yükleniyor arkadaşlar. Bakalım açılmış mı açılmamış mı? Bu arada Facebook adresimiz facebook nokta com Ersin ve Videoları. YouTube kanalımız da Ersin ve Videoları. Evet, hesabınız oluşturuldu. Ersin ve Videoları nokta sekiz yüz doksan m nokta com web sitesi başarıyla sunucuda kuruldu. Lütfen publish alt H T M L dosyasından default nokta P H P dosyasını silin ve sonrasında dosya yöneticisi veya F T P kullanarak web sitenizi yükleyin. Burada bulun public H T M L klasörümüzde bulunan dosyalarımızın listesi. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.